İşte Galatasaray'ın İcardi teklifi. Prensip anlaşmasına varıldı. Mauro Icardi'yi yeniden kadrosuna katmak için görüşmelerini sürdüren Galatasaray, transferde avantajlı konuma geçti. İtalyan basını, Sarı Kırmızılıların Arjantinli yıldıza yaptığı teklifi duyururken, tarafların prensip anlaşmasına vardığı belirtildi. Galatasaray, geçtiğimiz sezon sergilediği performansla taraftarların sevgilisi haline gelen Mauro Icardi'yi yeniden kadrosuna katmanın hesaplarını yapıyor. Arjantinli golcü için kulübü Paris Saint-Germain ile görüşmelerini sürdüren Sarı Kırmızılıların, yıldız futbolcuyla ise prensipte anlaştığı iddia edildi. İtalyan basınından Sky Sport, otuz yaşındaki futbolcunun sezon başına bonuslar hariç yedi milyon eurodan dört yıllık kontrat istediğini ve Galatasaray'ın da bu isteği kabul ettiğini yazdı. Icardi'yi kadrosuna katmak isteyen İtalyan kulüplerinin ise bu gelişme sonrası transferden vazgeçtikleri ifade edildi. seksen milyon euroyu reddetti. Calcio Mercato ise Icardi'nin Suudi Arabistan'dan üç yıl için seksen milyon euroluk bir teklif aldığını yazdı. Ancak Icardi'nin eşi ve menajeri Wanda Nara, Suudi Arabistan'da yaşamak istemediği için bu teklif reddedildi. Kariyerine Avrupa'da devam etmek isteyen yıldız futbolcunun bu gelişme sonrası Galatasaray'a geri dönme olasılığı bir hayli arttı. Öte yandan Icardi'nin bonservisini elinde bulunduran Paris Saint-Germain de Arjantinli'nin maaş yükünden kurtulmak için transferde Galatasaray'a kolaylık sağlaması bekleniyor. Kiralık olarak forma giydiği Galatasaray'da yirmi altı kez forma giyen İcardi, yirmi üç kez gol sevinci yaşarken sekiz de asist yapmıştı. Hull City maçı sonrasında ise teknik direktör Okan Buruk, İcardi ve diğer transferler hakkında konuştu. İşte o açıklamalar.
Evet, bugün maça şampiyon Galatasaray gibi başladık. Ee, ilk yarı şampiyon Galatasaray gibi oynadık. Ve çok net bir skorla devre arasına girdik. İlk yarının sonunda yediğimiz gol ama onun yanında oyun olarak e, geçen senenin devamını oynadık. Bu bizim için önemliydi. E, oyuncularımı özellikle başlayan kadro bu anlamda e, çok ciddiye aldı maçı. İkinci yarı çok fazla değişiklik yaptık. E, tabii ki burada genç oyuncularımıza da şans verdik. E, bazıları kullandı, bazıları kullanamadı ama tabii ki önlerinde e, çok uzun bir zaman var e, onlar için. E, bunlar, bu bir tecrübe oldu. Bizim için de bir tecrübe oldu. Ama bu süreç devam ediyor. E, ne kadar devam edecek bilmiyorum ama e, başkanımız, yönetim kurulumuz bu anlamda e, kesin kararlı. Erdem Bey bununla ilgili zaten önemli bir çalışma yürütüyor transferle ilgili. En kısa zamanda aramızda olmasını, olmalarını e, tabii ki istiyoruz. Yani ne kadar erken bize katılırlarsa, çünkü bu süre uzadıkça, tatil süresi uzadıkça oyuncunun aslında maça hazırlanma süresi de e, kısalmış oluyor. O süreyi kaybediyoruz. Yani şu andaki buradaki oyunculardan nasıl e, çok uzun tatil yapmadılar, e, hazırlar diyoruz. Bu tatil süresi uzadıkça oyuncular bu tabii ki e, kayıba uğrayacak e, fiziksel olarak. O yüzden en kısa zamanda e, beklentimiz bu, benim beklentim bu, hepimizin beklentisi. Bununla ilgili de büyük bir çaba var. Yani e, bence en önemli yanı e, bu çabanın sarf edilmesi. İnşallah e, yeni transferlerimiz gelecek.
Adına şarkılar yazıldı. Okunan şarkılar ona yorumlandı. Şarkıyı söyleyeni kendine hayran bıraktı. En sonunda şarkıyı kendisi de ezberledi. Aşkın olayım dedi. Galatasaray taraftarının aşkı oldu. Mauro Emanuel Icardi.
Galatasaray haberlerini öğrenmek için abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.